Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte <laughs> Brawl Stars videosu çekeceğiz. Yanımda Hasan Ege var.
Ama benim kanalıma da abone olun lan. İsmi hangi oyunu oynasam? İnşallah öyledir. Bir dakika <laughs> yanlış bilmiyorsam.
Evet, hazırım değil mi?
Hayır. <laughs> Tamam dedi. Değil deme. Ya hangi karakteri seç? Ya iyi tamam ya, Dynamike iyi.
Ben daha yeni başladığım için arkadaşlar normalde sildim.
He bana ne? <laughs> Ne yapsınlar şimdi bu bilgiyi? Bak rakipleri görüyor musun?
Şu an aynı takımdayız.
Oğlum. Ben yük toplayayım, sen orada otur oyna. Allah kahretmesin hadi. Kaç kaç.
Öldüm kanka.
Ya oğlum ben ne yapayım? Jack geldi üstüme. Dynamike var bende. Nasıl alabilirim?
Dynamite.
Ya normalde alabiliyor muyum ben? Şu an alamadım. Ya ben Edgar oynuyorum.
Dynamite. Edgar uy.
Ya da Griff mi? Hangisi ya? Edgar mı Griff mi oynuyor?
Edgar oynadı. Hazırım dedim ben de.
Şimdi arkadaşlar birinci nasıl olunur iyi izleyin. This is too easy.
Let's go get him.
Koşsana lan morbito da. Hadi. Bak şimdi şurada bir Edgar var, onu ben alayım. Gel lan buraya.
Edgar. Bakın Edgar.
Allah kahretmesin, ben ölüyorum.
Edgar ölüyor.
Ben ölüyorum, ben ölüyorum. Ya oğlum önceden vurdu ama bak şimdi. Niye kaçıyorsun?
Ben kaçıyorum.
Aa, kaç kaç ya da kaç. Pardon kaç.
Edgar net öldürmüş. 5 tane şey almış.
Oğlum kaç lan. Kanka ona gir, orası daha da çok kötü.
Şu an şey kötü şeyler oluyor burada. Ege öleceksin şimdi.
Tamam. Ölmem ölmem, merak etme.
Ay Edgar geliyor.
Oğlum 7 yükü nasıl var onun? Hayvan. Oğlum al.
Ölme sakın sakın ölme.
Oğlum öldürsene şunu. Sen şey misin? Yakında vurabiliyorsun.
<laughs> Biliyorum.
Gel lan. Aa, gelme lan.
Ya yine mi öleceksin?
Evet. Bak senin için yük topladım ama.
Aferin sana. Benim için çok güzel bir yük kurmuş kanka.
Oraya girme işte, girme.
<laughs>
Ha orada buz.
Ölmedim.
Oğlum sana şurada.
Lan lan lan.
Bak Leon geliyor. Kaç oradan kaç.
Kaçabildiğim kadar.
Gel lan buraya. Gel gel.
Öleceğim şimdi.
Gel.
This is too easy yapacağım şimdi buna ben. Allah kahretmesin. Ananı.
Oha, ben yok oldum. Ben bittim şu an.
Ya ulti attı, ben ne yapabilirim?
Ulti attı.
Oğlum ulti alırsın lan.
Atmış halini. Aa, olmadı.
Ya niye onun üstüne üstüne gidiyorsun?
Üçüncü olduk. <laughs>
Ya biz bir daha Brawl Stars oynayalım.
Lan 3 kez öldün, Allah Allah, benim suçum ne?
Ya kanka ben oynamıyorum. Oğlum ben ne zamandır Brawl Stars oynamıyorum lan.
Ben sanki çok oynuyorum.
En son
Kaç ay önce oynamış. Tekrar oyna dedim ben.
ben de dedim.
Aferin.
Öyle diyeceksin zaten. Deme la. Arkadaşlar burada demeyi unuttuk. Like atmayı ve abone olmayı sakın unutmayın. Yorumda yazacaksınız, yazın bana. Benim kanalım değil nasıl olsa. <laughs> Ama benle gelsene. Ben tek niye dalıyorum adamları? Gel şuraya ya, Allah Allah. Aldım birini.
Şimdi aferin sana. El Primo.
Aldım onu da.
<laughs> Ben boşuna ulti attım ya.
Ya niye ulti atıyorsun sen? Allah kahretmesin. Muti gitme oraya. Gitme oraya. Gitme. Git. Hadi şimdi öldürdüm.
Kanka 5 tane şey oldu işte. Oha, 8 şeyle oynuyorsun şu an sen. Ölürsen var ya gerçekten çok kötü olurum.
Gel lan buraya.
6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gel lan. Nereye kadar kaçtın oğlum?
Hoş geldin, hoş buldum. Kanka sen oradan, ben buradan.
Sen benim bokumu ye.
Sanki.
Şeri geldi ultili.
Şöyle geldi. <laughs>
Allah kahretmesin. Oradan bir yerden bir şeyler çıkıp duruyor ya.
Bir şeyler yapıyorum.
Oğlum herkes aldım. Bunlar kaldı.
Hesaplaşmadayız.
Bunlar da mal lan. Allah kahretmesin, ölüyorum. Hadi alırsın. Kaç. Kaç. Kaç diyorum.
Nasıl kaçıyorsun lan? Adam 8 tane şeyle oynuyor.
Ha, tamam da kaçar mısın?
Kaçamam kanka.
Tekrar oyna.
Ne oldu? Tekrar oyna.
Ya tekrar oyna tek.
Gelmedi, gelmedi.
Ha şimdi gelecek. Telif yemeyiz inşallah. Lan ne? Olmuyor. 10 dakika olmuyor. Ne kadar oynayalım?
7 dakika 8 falan.
Ya o ne oğlum, o çok az. 15 dakika 15.
Net 15 zaten full. Max 15 oluyor zaten.
Yol max 15 olmuyor oğlum. Ben 50 dakikalık video çektim.
15 oluyor. Kanka sen at falan. Oraya bir daha telefon numarası falan yazmak gerekiyor.
Yok gerekmiyor.
Neyse.
Dedik mi gerekmez. Bak bir takımı nasıl aldım arkadaşlar? Arkadaşlar. Ya.
Gel lan buraya, Allah kahretmesin. Gelme git, vazgeçtim. Hadi gel lan, bir dakika alırım. Aldım mı?
Edgar'a ölüyordum az daha.
Öldürdü babam. Hadi geliyorum.
10 tane şey almışım ben. Hiç farkında bile değilim.
Kanka ben aldım hepsini de. Hadi ben ölüyorum, bir yardıma gelsen diyorum.
Neredesin? Canım bitti, ben ne yapayım?
Benim de canım bitti işte, sen ne anlıyorsun? Allah Akbar. Allah Akbar.
Benim canım az ya. Mal boş yere ulti attı.
Canıma bak. Canım buradayken.
O sırada canım yanında bir ölürsün.
Mutik. Ben öldüm. Oradaki yükleri acil al, yoksa Dynamite alıp bizi öldürür. Allah.
Dynamite ne? Ha, Dynamite doğru. Ya ölüyorum. Yine ikinci olduk.
Anlamıyorum. Nerede yanlış yapıyorsun? Ben niye sana Brawl Stars yükle dedim? Arkadaşlar oynamasını unutmuşum ben herhalde.
Ben de çok kötü oynuyorum.
Ya şimdi birinci olacağız lan. Vallahi diyorum bak, bu sefer birinci olacağız.
Hadi. Birinci olmadan, birinci olmazsak videoyu yüklemeyeceğim.
Olmazsak olmaz.
<laughs> Hatta şey olmayacak.
Hayır direkt olmazsa ya sus bir ya.
Video bitmeyecek.
Olmazsa sana 50 elmas yükleyeceğim lan.
Tamam lan. <laughs> Ben oynamıyorum.
Ya Mete gel şuraya, Allah Allah.
<laughs>
Hadi.
Spike bana soktu Spike.
Bak birinci olacağız. Allah kahretmesin, ben ölüyorum ya.
Adama dalmayın ben.
Ya canım çok az bir dur.
Hopmadım bana.
Hoppala dum bana ne? Dikkat et. Bak dikkat et. İki karakter de çok güçlü bak. Böyle benim gibi mal gibi böyle gitme. Oksa. <laughs> Alsana şu yükleri. Dur alma. Benim doğmamı bekle. Birlikte yiyelim o yükleri.
Ben yedim bile. Tadı güzelmiş kanka.
Bari onu öldürdüm. Dur bir dur, ben geleyim bak. Adamları öldüremeyeceğiz şimdi.
Hoş geldiniz.
Al benim telefonumdan oyna. Hemen benim telefonumdan oyna. Ya öldürecek misin adamları? Ben öldüremem. Yüküm yok.
Ben nasıl öldüreyim?
Ya al işte, ben öleceğim.
Ya geride dur o zaman. Allah Allah.
Telefonu bana ver bak lütfen.
Öne öne çıkıyorsun.
Lütfen bana ver. Ölürsün. Ölürsün.
Ölmedim ki ben kanka.
Ya diyorum işte bana ver ya. Yükleri bok mu var alıyorum.
<laughs> Kaç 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 kaç.
Allah kahretmesin. Yüke gittim.
Kaç kaç. Yine birinci olamayacağız. Kaç.
Ya dedim sana işte. Arkadaşlar bu bunun suçu. 50 elmas da atmıyorum. Allah kahretmesin.
<laughs> Kanka.
Senin yüzünden yenildik ya, atmıyorum elma elmasını falan.
Kazanma serisi kanka.
Allah Allah. Sinir bozuldu ya. Bak bu sefer cidden yenemezsek alacağım. Ama şu yükleri bir bekle.
Kaç tane Edgar var oyunda?
Çünkü Edgar Edgar'dı.
Al sen onu.
Arkadaşlar inşallah izlerken keyif alıyorsunuzdur.
İnşallah <laughs> yoksa.
Daha Muti kendi kendine de video çeker arada böyle.
<laughs>
Bensiz. Allah kahretmesin, ben yine öyle.
Ultiyi kullanmasam ölüyordum.
Şuraya bir basarsam. Oy! Aldım onu da.
<laughs> 5.
Oy, bunu da aldım.
Oha. Ne yaptın sen orada?
Kanka <laughs> biraz bir şeyler yaptım ama.
<laughs> 8 şey olduk. 8 enerji
Bakın bir yük oldu.
Artık yendik kanka. Kanka biri daha yeni doğuyor. Biri iki şey tam bitti artık birinciyiz.
Birinci olduk.
Oğlum 4 tane kişiyi öldürmüşsün.
Evet.
Ben bir tane kişi öldürdüm.
Ha, birazdan orası 7 olacak.
<laughs> Gel çıkar artık. Bir daha mı oynayacağız? Bir kere de top oynayak, futbol şeyi. Ne savaş topu.
Ya hayır, o çok kötü.
Bir kere bir kere.
Hayır.
Oynarız oynarız.
Ne oldu lan?
Ben de bilmiyorum.
Hadi. Yes! Tara çıktı!
Savaş topu yapak işte.
Aa, Tara çıktı!
Sana kim?
Aa! Oğlum süper süper. Ay süper. Tara çıktı, Tara Tara.
Tara ne?
Karakter.
Ha! Tara çıktı aferin sana.
Bak bunun yerine Mortis ve Cin de olabilirdi ama.
El Primo!
Mutlu'yu da Primo çıktı. Mutlu sen Alp'in oyna, ben Tara'yla oynayayım.
Yeni bir süper ender savaşçı açsın bari.
Yeni gizemli geldi. İki gizemlim oldu ha.
Ben kapatalım artık bence.
O benim ne ara iki tane gizemlim oldu.
Yesi.
Bir dakika sonra son.
Tamam son bir kez şey futbol oynayalım.
Aha hangisi? Rosa mı Bull mu?
Savaş topu oynayalım bir kere.
Bull.
Savaş topu.
Ya sen benim bu tamam. O da.
Ben oyuncuyu değiştiriyorum.
Oynamıyor. Oynamıyor.
Hadi bir kere bir kere.
Ya savaş topu çok. Ben istemiyorum.
Ya bir kere bir kere kapanış kapanış kapanış.
Hayır küstüm. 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 Vallahi diğerini oynayacağım. Vallahi ya.
Ya hadi kanka.
Son.
4 dakika kaldı hadi.
Tamam hadi. Ya çift hesaplaşma kısa sürüyor işte.
Girdim bile.
Çift hesaplaşmaya girdik.
Ne? Aferin sana.
Ya vallahi. O ne? Hiç. Ha doğru. İkimizin şimdi yeni aldık ya bunları. Seviyeleri de düşük. O yüzden rakipler bok gibi. Arkadaşlar çok çok özür dilerim, küfür ettim. Ha onu da öl bir de vallahi döverim seni.
<laughs> Evet.
Benim Tara eskiden en iyi oynadığım karakterlerden biriydi. Artık değil. Ya of, iki kişinin arasına girmişim. Bir de 6 yükleri var. Sen niye oraya ulti kullandın?
Ben de bilmiyorum.
Alırsın o boğuyu. Git git al.
Alamam.
Oğlum ne yapıyorsun? Onu da alsana. Helal lan sana. Okunuyor. Ben seni alırım.
El Primo abimiz güçlenmiş. El Primo.
Hadi yardım et.
Aa, öldürürsün onu da gari.
Ya ne yapayım, şarjörüm de olmadı.
Şarjörünü.
Ya nasıl birinci olduk ama.
Kimseyi öldürmemişsin ki. <laughs>
Hadi gel hadi bir de savaş topu girelim.
Çıkacağız bir kere savaş topu. Giremeyiz. 13 diyor.
Gireriz gireriz.
13 diyor.
Ha gireriz.
O zaman ben durduruyorum, hemen girelim.
Kazandığımızı gösteririz.
Evet arkadaşlar.
Ya kazandığımızı gösteririz.
Boş ver, boş ver.
Hadi gel hadi.
Nasıl oynadığımızı gösteririz. Lan oğlum ben niye böyle yaptım ya? Gelsin, gelsin.
Oğlum bari her gol attığımızda gösterelim.
Gerek yok.
Dinlesen saç
Maçın özetini mi izliyor sanki? Gel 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 gel.
Vur. Ulti niye ulti kullandı?
Evet, Musti gol attı Musti.
Ultiyi niye kullandı?
Boş ver onu.
Ben de kullandım.
Bak şimdi ben burada savunma yaptım. Al, al bu topu. Uç.
İnşallah gol atarlar.
Uç.
İnşallah gol atarlar.
Niye?
Atsınlar, ben öyle istiyorum. Ulti dur. Gol atma. Gol atma, bir şey yapacağım. Bir şey yapacağım.
Ne yapacaktın? Evet arkadaşlar, videoyu burada bitiriyoruz.
Gel. Bir daha da gelmeyin.
<laughs> Bir sonraki video için görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.